Merhaba arkadaşlar. Bir seraya denk geldim. Merak ediyorum neler var. Burası Mudanya yolu geçit. Şöyle.
Bu yol üzerinde iki büyük sera vardı. Onları gezdim. Videosunu paylaşmıştım sizlerle. İzlemek isteyenler geçmiş haftaki videolarıma bakabilirler. Burada da birkaç sera var. Daha doğrusu peyzaj firmaları. Onları da bu videomda paylaşacağım.
Petunyalar ne kadar? Petunyalar ne kadar?
Petunyalar 80 değil mi? 80. 80.
Sardunyalar?
Sardunyalar 30.
Cam güzelleri çok güzelmiş. Harika renkte bir yıldız çiçeği. Begonviller var burada.
Hoş bulduk. Sağ olun. Kolay gelsin.
Şuradan baştan başlayayım. Haworthia güzel büyümüş. Bu da Haworthia değişik. Bu da çok büyümüş. Beyin kaktüsüne bakın. Maşallah. Kenarları da bir yeri gibi olmuş. Sarı çiçekli kaktüsler var burada. Buna havanın iğnesi diyorlar arkadaşlar. Bende de var bir tane.
Ahtapot kaktüs var. Kamp ateşi, dikenler taşları, kalanşoyalar, opalina görüyorum. Yine krasulalar ve taş kaktüsü. Bu da değişik bir taş kaktüsü. Pulvinata. Şöyle dolu dolu bulsam alacağım bundan.
Grapta tutubans çok güzel duruyor.
Renklerin güzelliğine bakın. Burada aloe veralar varmış. Aloe veraların özel türleri hoşuma gidiyor. Bunlara testere kenarlı mı diyorlardı. Öyle bir şey diyorlardı. Bunlar horoz ebibi çiçeği. Bu petunyaların da her rengi var maşallah.
Bunlar bardak menekşesi galiba. Küpeliler var burada da. Hemen yan tarafta farklı bir yere geçtim şimdi.
Sardunyalar yazıyor mu? Ne kadar? Sardunyalar ne kadar? 35. 35.
Bu boy sardunyalar genelde zaten 35 TL.
Bu petunyaların renklerini acaba aşıyla mı yapıyorlar orkidelerdeki gibi? Burada daha çok ağaç fidanları var. O yüzden içeriye girmiyorum. Karşıda da çiçekler gördüm. Oraya da bakalım. Burada da sardunya ve petunyalar var. Papatya çeşitleri var. Burası da fide ağırlıklı. Evet. Geçitteki seralar böyle arkadaşlar. Hepsini gezdim. Hep beraber izledik. Bakalım bundan sonra nereye gideceğim. Sizlerle de paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.